Bu program Düzce Kulis hem gündemi belirleyen hem gündemdeki konu ve konuklarıyla sizlere değerli meslektaşım Nevzat Cingirt'le birlikte Düzce kamuoyu.
on sekiz Kasım Çarşamba günü saat yirmi birde Oxijen T V ekranlarından canlı olarak yayınlanacak programda on yedi Ağustos ve on iki Kasım depremlerinde yerle bir olan Düzce'nin unutulmaya yüz tutmuş hikayesini o dönemin yaşayan siyasetçilerinin anlatımlarıyla izleyeceksiniz. Dönemin Anavatan Partisi İl Başkanı Zekeriya Korkmaz, Doğru Yol Partisi İl Başkanı Cemal Sahtiyancı ve M H P İl Başkanı Cemalettin Yıldız, yıkılan şehrin hikayesini sizler için Oxijen T V ekranlarında anlatacaklar. Yıkılan şehir nasıl ayağa kalktı, Düzce'nin il olma serüveni, kaybolmaya yüz tutmuş eski dostluklar ve iki binli yıllarla birlikte artan yeni göç dalgasının Düzce'nin o eski tarihi dokusunu nasıl değiştirdiğini konuşacaklar.
Ben Nevzat Cingirt.
Ben Erol Tayhan. Halkın nabzı Oxijen T V'de atacak. İlkeli, seviyeli, objektif yayıncılık ile karşınızdayız.
Her on beş günde bir, çarşamba günleri saat yirmi birde karşınızdayız.
Halkın sesi Düzce Kulis'te yankılanacak.